Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Cahid Khalil. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Evet, bugün ifşa videosu gelmedi. Çünkü sadece ifşa üzerinden yürümekten biraz sıkıldım. Bu yüzden farklılık yapmak istedim ve korku videoları derleyerek sizlere sunmaya karar verdim. Tabii ki ifşa videoları yine gelecek, hiç merak etmeyin. Sadece bir seri daha başlatmak istedim ve umarım hoşunuza gider. Bu serimiz başlıktan da görmüş olduğunuz gibi oyuncaklarla ilgili. Kıpırdayan, hareket eden oyuncaklar. Hadi hep beraber izlemeye başlayalım. Ama başlamadan önce like atmayı ve hala ama hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. İlk videoda raflara dizilmiş oyuncak bebekleri görüyoruz. Ve ortadaki bebek birazdan göz kırpacak. İşte şimdi gördüğünüz gibi. Her ne kadar tuhaf da olsa biraz sorgulamak lazım açıkçası. Çünkü kamerayı çeken kişinin cesareti, oyuncağın tam çekim anında göz kırpması sizce bir tesadüf mü, kurgu mu yoksa gerçek mi? Ama bir şeyi iyi biliyorum. Eğer gerçekse bu gece bana uyku yok. 1900'lü yıllardan kalmış oyuncak hediye. Aynı bir önceki videodaki gibi gözlerini kırparken kameraya yakalanıyor. Yine bunu çeken bir insan. Yani duvardaki kamera değil. O yüzden ne kadar gerçekçi bilmiyorum ama korkutucu olduğu kesin. Eminim bu videoyu birçoğunuz izlemişsinizdir. Kız kamera önünde konuşurken kukla adeta canlanmış gibi kafasını kıza doğru çeviriyor. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Kukla gerçekten canlandı mı? Her ne kadar kızın tepkisi gerçekçi de olsa biraz şüpheci davranmakta fayda var. Tamam, belki de <laughs> bunu asla öğrenemeyeceğiz ama gerçekten tuhaf.
Bu iki genç çocuk bardak şosu yaparken kameralarına çok tuhaf bir olay yansıyor. İşte görmüş olduğunuz gibi arkadaki oyuncak bebek ayağa kalkıyor. Her ne kadar kalktıktan sonra kıpırdamasa bile, hatta kalkınca sanki bir şey tarafından itiliyor veya bir görünmez ip tarafından çekiliyor hissi verse de tam aksi de olmuş olabilir. Ama bir oyuncak kukla gerçekten ayağa kalkabilir miydi? Bir oyuncak kukla canlanmış mıydı? Kulağa her ne kadar tuhaf da gelse aksini kanıtlayamadığımız için inanıp inanmamak yine kendimize kalmış. Bu kamera kaydı oldukça ürpertici. Oyuncaklarıyla oynayan bir çocuk görüyoruz ve yanında oturan oyuncak bebek bir anda kafasını hareket ettiriyor. Bunu kendisi mi yapıyor yoksa karanlık veya görünmez bir varlık mı yapıyor bilmiyorum ama en tuhaf videolar listesinde ön sıralarda olduğu kesin. Sabit bir kamerayla çekilen oyuncak bebek. Ellerine dikkat ettiniz mi? Yine kıpırdıyor. Her biri birbirinden ilginç ve korkunç olan böyle videoların devamını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı, düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.